Sevgili gençler, temel bileşenleri anlattığımız videolarımıza gördüğünüz şekliyle nükleik asitlerle başlıyoruz. Vücudumuzun hücrelerin en önemli molekülü kalıtım materyalleri D N A ve R N A'yı işlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, nükleik asitlerin yapısında organik oldukları için zaten karbon, hidrojen, oksijen var. Ayrıca azot var ve ayrıca ne var? Fosfat grubu var. Evet, hücrelerde iki çeşit nükleik asit bulunur. Tanıyorsunuz bunları. İşte D N A. Bakın şöyle sarmal şekilde doğrusal, R N A ise tek zincir şeklinde ribonükleik asit. Nükleik asitler D N A iki zincir, R N A tek zincir. Bu zinciri meydana getiren birimlere ne diyoruz? Bunlara nükleotit diyoruz. Bir nükleotiti üç alt birimden oluşuyor. Nedir bunlar? Azotlu organik baz. Bakacağız birazdan. beş karbonlu şeker ve nihayetinde inorganik fosfat. Şimdi biraz daha bunun içine doğru girelim. İlk önce nükleotitlerin yapısında yer alan azotlu organik bazları tanıyalım. Bakın vücudumuzda organik baz, işte bunlar. beş çeşit organik baz var. Pürinler ve pirimidinler diye ayrılıyor. Şimdi pürinler çift halkalı adenin ve guanin. Pirimidinler sitozin, timin ve urasil tek halkalılar. Şimdi bakalım nükleotitin diğer kısımlarına. Evet, geliyoruz nükleotitte yer alan beş karbonlu şekerlere. Karbonhidratlardan hatırlayın, pentozlar bunlar. Riboz, deoksiriboz. Oksijen uzaklaştırılmış. Aralarındaki farkı gör. Deoksiribozda bir tane oksijen eksik. Riboz R N A'nın yapısında, deoksiriboz D N A'nın yapısında yer alacak. Ve inorganik fosfat. Her nükleotitte, D N A'da ve R N A'da her nükleotitte bir tane organik fosfat bulunur. Nükleik asit diyoruz. İşte asitik özelliği kazandıran bu fosfat grubudur. Molekül formülünü görüyorsunuz. Hem D N A hem R N A'da her nükleotitin yapısında bir tane. Evet, bir nükleotitin sentezi sırasında organik baz şekerle birleşir. Ne ile? Glikozit bağıyla birleşir ve oluşan bu yapıya aynı zamanda bir üniversite sorusu olmuş, nükleozit diyoruz. Nükleozit. Nedir nükleozit? Şeker ve organik baza beraber verilen isim. Henüz daha ne bağlı değil? Fosfat bağlı değil.
Ve nükleosite bir de ne bağlanıyor? Fosfat hangi bağla? Ester bağıyla bağlanıyor. Hem bu ester bağı hem de glikozit bağı oluşurken ne açığa çıkar? Su açığa çıkar ve bu olay bir dehidrasyon olayıdır. Ne görüyorsunuz? Bir nükleotitin yapısını görüyorsunuz. Fosfat, şeker ve organik baz. Biraz da ayrıntı tekrar nükleotite bakmaya devam ediyoruz. Bakın fosfat grubu, fosfoester bağı, pentoz, glikozit bağı, azotlu organik baz. Pentozlar riboz veya deoksiriboz olabilir. R N A'da riboz, D N A'da deoksiriboz yapısını alıyor. Evet, burada adenik organik bazlarda ne olur? Azotlu organik bazlar pürin bazlar olabilir veya pirimidin bazlar olabilir. D N A'da ve R N A'daki zincirler nasıl oluşuyor? Zincirler, evet, nükleotitlerin alt alta bağlanmasıyla oluşuyor. Bu alt alta bağlayan aradaki bağlara ne diyoruz? Fosfodiester bağı diyoruz. R N A'da tek zincir oluşturuyor. D N A'da çift zincir oluşturuyor. Alt alta bağlanan nükleotitler. Evet, D N A'dan devam ediyoruz. Deoksiribonükleik asit. Bu D N A nerede bulunur? Bir kere çekirdekte bulunur, yönetim merkezi. Ayrıca ökaryot hücrelerde mitokondri ve kloroplastın içinde de bulunur. Prokaryotlarda ise nerede bulunmak zorunda? Mecburen sitoplazmada bulunacak. Çekirdeği ve mitokondri kloroplastı yok. Evet, D N A. D N A nedir? Kalıtsal bilgiyi taşıyan, nesilden nesile aktaran moleküldür. Protein sentezini yönetir. R N A'yı aracılık yapar. R N A aracılığıyla protein üretimini yönetir. Bir polinükleotittir. Nükleik asitler aynı zamanda birer polinükleotittir. Niye? Çünkü nükleotitlerin dizilmesiyle oluşan polimer yapılardır. Evet, bir D N A'da, iki zincirli bir D N A'da her zaman bir pürin karşısına ne gelir? Pirimidin gelir. Dolayısıyla hangi canlıya ait olursa olsun tüm D N A moleküllerinde adenin, timin, guanin bölü sitozin, pirin bölü pirimidin neye eşittir? bire eşittir. Bu da sorularda karşımıza gelebiliyor. Canlılardaki A T bölü G C oranı ise türe özgü, onu bilemiyoruz.
Evet, bin dokuz yüz elli üç yılında Watson ve Crick bu çift sarmal yapıyı ortaya koydular. Bu modeli geliştirdiler ve, e, bu, bu konuda da Nobel ödülü aldılar. Evet, ayrıntılara devam ediyoruz. Adenin arasında ikili, guanin sitozin arasında üçlü ne var? Hidrojen bağları var. Demek ki zincirleri birbirine bağlayan bağlar hidrojen bağlardır. Hidrojen bağlar oluşurken su açığa çıkmaz. Evet, oluşan D N A yapısına bakalım. Böyle karşılıklı pürin pirimidinler gelmiş hidrojen bağlarıyla. Bakın sol tarafta şekerler yukarıya bakıyor. Sağ tarafta aşağıya bakıyor. Demek bir taraf beş üstü üç üstü, diğeri de üç üstü beş üstü. Bu on ikinci sınıfta biraz daha ayrıntı anlatılacak. Paraleldir bunlar. Ama nasıl paralel? Anti paralel yapıdadırlar. Evet, hücre bölüneceği zaman interfazın S evresinde D N A molekülleri ne yapar? Hatasız bir şekilde kendi kopyasını çıkartır. Bu kendi kopyasını yapmasına ne diyoruz? Replikasyon, eşlenme diyoruz. Evet, bakın bu bilgiyi de hazmedelim. Bir canlının vücut hücrelerindeki D N A'larını oluşturan nükleotitlerin sırası ve sayısı aynıdır. Yani bütün hücrelerimizdeki nükleotitlerin sırası, D N A'larımız tamamen aynıdır. Mutasyon olmadığı sürece. Çünkü hepsi mitozla oluşuyor. Evet, aynı türe ait olan D N A'lar, aynı türe ait olan D N A'lar büyük oranda birbirine benzerdir. Yani akrabalık arttıkça D N A benzerliği de ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. Evet, şimdi de geliyoruz R N A'nın yapısına. Bakın ribonükleik asit. Evet, şeker olarak ne taşıyordu? Riboz şekeri taşıyor. Tek zincirden oluşmuş. Timin yerine bunda ne var? Pirimidin bazı olarak urasil var. Bakın yine nükleotitler alt alta birbirine bağlanmış. Hangi bağla? Fosfodiester bağıyla bağlıdırlar ama tek zincirdir. Evet, R N A prokaryot hücrelerde sitoplazma ve ribozomlarda bulunur. Ökaryotlarda çekirdekte bulunur. Orada sentezleniyor. Çekirdekçik, sitoplazma, ribozom, mitokondri ve kloroplastın içinde neler var? R N A'lar var. Sağ tarafta da işte mitokondri yapısı ve kloroplast yapısını görüyorsunuz. R N A'nın özelliklerine geldiğimiz zaman R N A molekülü D N A gibi kendini eşleyemez ve ne yapamaz? Onaramaz. Tüm R N A çeşitleri D N A üzerinden sentezlenmek zorundadır. E, R N A'nın görevi nedir? R N A aslında D N A'nın bir kölesi gibi çalışır ve Protein sentezinde rol alır. Buradaki şekilde bir ribozom görüyorsunuz. Büyük alt birim, küçük alt birim ve arasında bir m R N A e, şifre vermek için yatmış ve polipeptit zincirinin oluştuğunu görüyorsunuz. Ve R N A çeşitleri. Üç çeşit R N A'mız var. m R N A, bakın şöyle, T R N A ve ribozomal R N A. T R N A'nın şekli amino asit taşımak için böyle üç boyutlu bir yapı kazanmış. Evet, mesajcı R N A ne yapar? Mesajcı. Mesajcı R N A protein sentezi için gerekli olan bilgiyi D N A'dan alır ve ribozoma taşır. Görevi budur. Taşıyıcı R N A, bakın tek zincir hidrojen bağlarıyla üç boyutlu bir yapı kazanmıştır. Şu üst kısmına amino asiti bağlar, alt kısmında bu amino asite ait bir şifre taşır. Buna da antikodon diyoruz. Bu şifreler, antikodonlar protein sentezinde m R N A ile geçici hidrojen bağları kurarak getirdiği amino asitin doğru olduğunu bu şekilde ispat eder. İşte size T R N A. Ve ribozomal R N A, yani ribozomun yapısına katılan R N A'dan bahsetmiş oluyoruz. Evet, ribozomun yapısını oluşturur. Hatta yapısının çoğunu oluşturur. Hücrede en fazla bulunan R N A çeşididir. Tabi yapıya katılırken üç boyutlu yapı kazanmak için zayıf hidrojen bağları da oluşturur. Evet, burada D N A ve R N A arasındaki karşılaştırmaya bakıyoruz. Evet, D N A'da ne var idi? Adenin, guanin, sitozin, timin. R N A'da adenin, guanin, sitozin, urasil var. D N A'da deoksiriboz, R N A'da riboz var. D N A'da inorganik fosfat bulunur. R N A'da da yine inorganik fosfat bulunur. D N A çift iplikli, R N A tek, e, tek ipliklidir. Devam ediyoruz. Evet, D N A kendini eşleyebilir, onarabilir. R N A kendini eşleyemez ve onaramaz. D N A yıkılıp yeniden yapılmaz. R N A'lar yıkılıp yeniden yapılabilir. D N A'lar ökaryot hücrede çekirdek, çekirdekçik, mitokondri kloroplastlarda, prokaryotlarda hücre sitoplazmasında bulunur. R N A ökaryotlarda çekirdek, çekirdekçik, sitoplazma, mitokondri, kloroplast ve ribozomlarda, prokaryot hücrelerde ise sitoplazma ve ribozomda bulunur. Evet, yine D N A protein sentezinde dolaylı olarak katılır. Emri verendir, organize edendir. R N A ise protein sentezini doğrudan senteze katılır.
Nükleotit yapıda olduğu için hemen altında A T P yapısına bakıyoruz. Nükleotit yapıda ama R N A nükleotite benziyor. R N A'ya benziyor yapısı. Nedir A T P? Adenozin trifosfat. Canlıların tamamında besin moleküllerinin solunumu ile parçalanması ile üretilen enerjidir. Foto, e, fotosentetik canlılarda organik besinlerin sentezi için gerekli olan enerji güneş ışığı yardımıyla elde edilen yine A T P molekülüdür. Sağ tarafta yakışıklı bir pandayı görüyorsunuz. Evet, A T P'nin yapısında ne var? Bakın nükleotitlere benziyor işte. Adenin var, riboz var ve fosfat var. Tabii fark olarak bir tane değil de üç tane fosfatımız var. Biraz daha ayrıntı bakıyoruz. Adenin, adeninle riboz arasında glikozit bağı var, hatırlayın. Sonra ester bağı var ve üç tane fosfat bağlı, fosfat, e, fosfatlar arasında fosfat bağları var. Adeninle ribozine, e, adeninle riboza adenozin, bir fosfat bağlı adenozin monofosfat, iki fosfat bağlı adenozin difosfat, üç fosfat bağlı iken adenozin trifosfat oluyor. A D P'ye bir fosfat bağlayarak A T P sentezleme işine fosforilasyon diyoruz. Yani fosforlanma, fosfor eklenmesi anlamında. A T P'deki fosfat bağlarının koparılmasına bunun tersi defosforilasyon diyoruz. Fosforun artık uzaklaştırılması ve A T P'nin kullanılması. Evet, A T P'nin parçalanması bir hidroliz olayıdır. Buna defosforilasyon dedik. Fosforu uzaklaştık. A T P oluştu. A D P oluştu. Serbest enerji açığa çıktı. A D P'den fosfat bağlanarak A T P üretilmesine de fosforilasyon diyoruz. Ve A T P'nin bu özellikleri önemli. Size soru olarak gelir. Nedir? A T P hücre içinde depolanmaz. Depolanmadığı için tabi A T P, A T P'siz kalan, kalan canlılar ve hücreler anında ölüyor tabi. Evet. A T P bir hücreden diğerine aktarılmaz. Her hücre kendi ihtiyacını kendisi üretmek zorunda. A T P metabolik tepkimelerin gerçekleşmesine doğrudan kullanıldığı için önemlidir. A T P'siz kalan hücreler ölüyor. Ve A T P döngüsüne bakıyorsunuz. A D P'den hücresel solunumla A T P üretiliyor. İnorganik fosfat giriyor. A T P A D P'ye dönüşüyor. Hangi olaylar? Hareket, kasılma, biyosentez reaksiyonları, aktif taşıma, sinirsel iletim gibi olaylarla A T P kullanılıyor. İnorganik fosfat dışarıya çıkıyor ve A T P'ye dönüşmüş oluyor.